Merhaba, İç Enterra Yenilenebilir Enerji A Ş yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş tarihinde sermaye arttırımı işlemlerine ilişkin bildirim yolladı. Bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı ile ilgili Yönetim Kurulu karar tarihi yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş, kayıtlı sermaye tavanı sekiz milyar, mevcut sermaye bir milyar sekiz yüz kırk beş milyon, ulaşılacak sermaye dört milyar kırk milyon beş yüz elli bin, toplam bedelsiz pay alma oranı yüzde yüz, iç kaynakların detayında ise öz sermaye enflasyon düzeltme farkları bir milyar sekiz yüz kırk beş milyon, bedelli sermaye arttırımı ise rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde on dokuz, mevcut sermaye bir milyar sekiz yüz kırk beş milyon, rüçhan hakkı kullanım tutarı üç yüz elli milyon beş yüz elli bin. Peki İç Enterra Yenilenebilir Enerji A Ş bir Ocak otuz Haziran iki bin yirmi beş ara hesap döneminde nasıl bir performans sergilemişti? Toplam dönem varlıklar bir milyar üç yüz doksan yedi milyon, toplam duran varlıklar kırk milyar sekiz yüz on bir milyon, toplam varlıklar kırk iki milyar iki yüz sekiz milyon, toplam kısa vadeli yükümlülükler dört milyar dokuz yüz otuz beş milyon, toplam uzun vadeli yükümlülükler sekiz milyar sekiz yüz altmış sekiz milyon, toplam yükümlülükler on üç milyar sekiz yüz dört milyon, toplam öz kaynaklar yirmi sekiz milyar dört yüz üç milyon, net dönem zararı beş yüz altmış bir milyon, geçmiş yıllar karları on milyar doksan üç milyon, brüt kar iki bin yirmi dört ikinci çeyreği için altı yüz altmış iki milyon, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise dokuz yüz dört milyon altı yüz dokuz bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında dokuz yüz altmış dokuz milyon, iki bin yirmi beşin ilk yarısında ise bir milyar otuz dokuz milyon, esas faaliyet karı iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde beş yüz dört milyon sekiz yüz dört bin, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise sekiz yüz yetmiş iki milyon yedi yüz doksan sekiz bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında yedi yüz otuz dört milyon beş yüz elli beş bin iken iki bin yirmi beşin ilk yarısında dokuz yüz yetmiş milyon altmış altı bin. Finansman geliri öncesi faaliyet karı ise iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde dokuz yüz yetmiş üç milyon üç yüz seksen bin, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise bir milyar kırk altı milyon, iki bin yirmi dördün ilk yarısında bir milyar iki yüz on üç milyon iken iki bin yirmi beşin ilk yarısında üç yüz on bir milyon yedi yüz otuz iki bin. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi dönem karı ise iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde bir milyar altmış yedi milyon, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde beş yüz doksan dokuz milyon altı yüz elli üç bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında iki milyar yüz otuz bir milyon ancak iki bin yirmi beşin ilk yarısında üç yüz seksen altı milyon beş yüz yirmi dokuz binlik zarar. Dönem karı iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde iki milyar yüz yedi milyon, iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde ise yedi yüz otuz yedi milyon dört yüz on dokuz bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında iki milyar beş yüz yetmiş dokuz milyonluk dönem net karı bulunurken iki bin yirmi beşin ilk yarısında beş yüz altmış bir milyon dört yüz yetmiş bir binlik zarar. Toplam kapsamlı gelir iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde iki milyar sekiz milyon, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise yedi yüz altmış dokuz milyon beş yüz yetmiş dört bin, iki bin yirmi dördün ilk yarısında iki milyar beş yüz altmış üç milyon iken iki bin yirmi beşin ilk yarısında dört yüz kırk bir milyon yüz doksan bir binlik gider bulunuyor.
Peki daha önceki finansalları karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde net satışlar çeyreklik olarak bir milyar altı yüz otuz iki milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise bir milyar dört yüz yirmi milyon. Net satışlar yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde üç milyar altmış beş milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise dört milyar üç yüz on üç milyon. Son dört çeyrekte dört milyarın altında net satışlar yıllıklandırılmış. FAVÖK çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde bir milyar üç yüz yirmi altı milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise bir milyar kırk dokuz milyon. Tekrardan bir milyarın üzerine çıkmış durumda daha önceki üç çeyrekten sonra. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde iki milyar iki yüz doksan sekiz milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise üç milyar üç yüz dört milyon. Son dört çeyrekte üç milyarın altında. Net kar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yedi yüz otuz yedi milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise iki milyar yüz dört milyondu. Net kar yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi bir milyar yüz yetmiş üç milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise beş milyar sekiz yüz doksan sekiz milyondu. Son çeyrekte negatif. Öz kaynaklar iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yirmi sekiz milyar dört yüz üç milyon, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yirmi beş milyar üç yüz altmış dört milyondu. Son beş çeyrekte yirmi beş milyarın üzerinde. Uzun vadeli bakacak olursak iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde on iki milyar iki yüz altmış sekiz milyondu. Karlılık açısından bakacak olursak brüt kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde elli beş nokta kırk iki, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde kırk altı nokta altmış üç. Brüt kar marjı yıllıklandırmış iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde yirmi altı nokta yirmi dört, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde otuz sekiz nokta on. Son üç çeyrekte yüzde otuzun altında. FAVÖK marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde seksen bir nokta yirmi altı, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yetmiş üç nokta doksan. FAVÖK marjı yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde yetmiş dört nokta doksan yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yetmiş altı nokta altmış bir, yüzde yetmişin üzerinde kalmayı başarıyor. Net kar marjı çeyreklik olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde yüzde kırk beş nokta on sekiz, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yüz kırk sekiz nokta on dokuz. Net kar marjı yıllıklandırmış olarak iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi yüzde otuz sekiz nokta yirmi yedi, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yüz otuz altı nokta yetmiş üçtü. Öz sermaye karlılığı yıllık iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi dört nokta otuz altı yüzde, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise yüzde yirmi üç nokta yirmi beş. Son üç çeyrekte yüzde onun altında. Çarpanlar olarak bakacak olursak borç ödeme süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde altı nokta altmış dokuz gün, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise altı nokta kırk beş gün. iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinden itibaren altının üzerinde. Alacak tahsil süresi iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde otuz bir nokta sıfır beş, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise on dokuz nokta seksen üç. Son dört çeyrekte yirminin üzerinde. Hisse başı kar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş ikinci çeyreğinde eksi sıfır nokta altmış dört, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise üç nokta yirmi.
Son üç çeyrekte ikinin altında. Hisse başı kar iki bin yirmi beş ikinci çeyreği için sıfır nokta kırk, iki bin yirmi dört ikinci çeyreğinde ise bir nokta on dört. Peki İç Enterra Yenilenebilir Enerji A Ş iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyrek faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Şirketin araştırma ve geliştirme çalışmaları başlığı altında şirketimizin iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyrek içinde gerçekleştirdiği araştırma ve geliştirme çalışmaları yoktur. Şirketin ilgili hesap döneminde yapmış olduğu yatırımlar hakkında bilgiler başlığı altında ise şirketimiz iki bin yirmi beş yılı ikinci çeyrek içerisinde toplam yatırımın defter değeri beş milyar iki yüz on iki milyon otuz altı bin lira tutarında gerçekleştirmiştir şeklinde. Peki İç Enterra Yenilenebilir Enerji A Ş ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim bulunuyor. Özet bilgi iki bin yirmi dört yılı kar payı dağıtım teklifinin görüşülmesi. Karar tarihi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş. Nakit kar payı ödeme şekli ödenmeyecek. Pay biçiminde ödeme ödenmeyecek. Bir ödeme bulunmuyor. Enterra Yenilenebilir Enerji ile ilgili bir diğer yakın dönem haber pay alım satım bildirimi iki Haziran iki bin yirmi beş tarihine ait. Konu pay alımı otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde İç Enterra Yenilenebilir Enerji A Ş payları ile ilgili olarak sekiz virgül doksan dokuz lira ortalama fiyattan yedi yüz bin lira nominal tutarlı alış işlemi tarafımızca gerçekleştirilmiştir şeklinde bir açıklaması bulunuyor. İç Enterra Yenilenebilir Enerji A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haber ise yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihine ait özel durum açıklaması depolamalı Ömer Rest projesinin ÇED olumlu kararı ile ilgili. Konuya ilişkin daha önce yapılan açıklamanın tarihi beş Haziran iki bin yirmi dört. beş Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yaptığımız özel durum açıklamamızda dört yüz otuz M W rüzgar enerji santrali ve elli beş M W güneş enerji santrali olmak üzere toplam dört yüz seksen beş M W depolamalı üretim tesisi projemiz için tüm ön lisans alım süreçlerimizi tamamladığımız ve diğer izin süreçlerinin devam ettiğini açıklamıştık. Bu projelerden Bursa ve Kütahya il sınırları içerisinde yapılması planlanan depolamalı Ömer Res adlı projemizin ÇED olumlu yazısı onaylanmıştır ve ÇED olumlu kararı alınmıştır. Diğer depolamalı projelerimiz için de ÇED süreçleri devam etmektedir. Yatırımcılarımız süreç hakkında ilgili mevzuat çerçevesinde açıklanması gereken bir durum olduğunda K A P aracılığıyla eş zamanlı olarak bilgilendirilecektir şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.